Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda Beril var. 23 Nisan kutlu olsun diyor. Ama bugün 23 Nisan değil, 3 gün sonra 23 Nisan.
3 gün sonra izlediklerinde 23 Nisan kutlu olmuş olur o zaman.
Gün sonra ne olacak?
Evet. Ama 23 Nisan'da da video atalım bence. Çok güzel bir tane.
Tamam.
Atalım. Belki 23 Nisan'da güncelleme gelir.
Olabilir.
Çocuklar için.
Çok mantıklı.
Güzel bir. Sonra böyle halklar çekeriz.
Mantıklı. Arkadaşlar şimdi
Bu arada Asyaoyunda kanalına YouTube'dan abone olabilirseniz güzel olur. Asya çok seviniyor abone adedi arttığında.
evet. Evet. Arkadaşlar şimdi
34 oldu sanırım abonesi.
Beril'in de telefonu yaklaştır. Beril'in de sesi gelsin buraya.
telefonu yaklaştırdığım kadarıyla bu kadar
Tamam.
Bir şey diyeceğim.
yaklaş. Arkadaşlar şimdi size güncellemeyi göstereyim ben. Güncelleme
Benim de kanalım var ama hiç videom yok. Bir tane de abonem var.
o bir aboneden biri.
Kanalım ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet biz de sana.
Biz de sana abone olalım. Evet. Anlat bakalım.
Arkadaşlar gelen güncelleme çok güzel bir güncelleme. Şimdi burada biliyorsunuz favori şeyler geldi. Favori pet, favori araba, favori oyuncak. Bütün her şeyi koyabiliyorsunuz.
Ama benim hiç böyle.
Burada mesela arkadaşlar petin üstüne tıklıyorsunuz. Böyle yıldız çıkıyor. Yıldıza basıyorsunuz. Sonra favoriye geldiğiniz zaman o pet yıldızda gözüküyor. Eğer yıldızı böyle kapatırsanız sonra böyle gelip gelip yaparsanız yok oluyor.
Varoluş, varoluş.
Evet.
Allah
Bu her şey için geçerli arkadaşlar. Bebek arabalarında var. Mesela bu bebek arabasına babamda 5 tane var.
Bir de çarpı 5'ler gelmiş. Eskiden 5 tane yan yana resim bazı şeyleri bulmakta zorlanıyorduk. Çok fazla şeyi olanlar. Bende yok da Asya Hanım'ın şeyinde bayağı pet olduğu için. Şimdi mesela benim ne varmış burada? 5 tane oksum varmış mesela.
Ne diyor? Ne dedi Asya?
Daha hiç büyütmediğim.
Duyamadım. Ne dedi?
Şimdi çarpı 5 olarak gözüküyor. 5 tane yan yana duracağını. Güzel olmuş. Böylece daha sadeleşmiş bu ekran.
Evet arkadaşlar. Bu bütün her şey için geçerli bu arada arkadaşlar. Ve bakın arabadan sonra bitiyor. Bu altta böyle bir şey çıkıyor. Buradan Toys the Gift buradan gözüküyor. Böyle böyle. O kadar var.
Evet, güzel.
Işıklar gitti.
Arkadaşlar böyle. Ben çok beğendim gerçekten güncelleme. Mükemmel olmuş.
Bu arada benim pet de bayağı şey istiyor. Güzel para kazanacağım. Nasıl geliyorduk mesela? Favoritse basıyoruz. Karayı seçiyoruz.
Benim odamda ışıklar gitti geldi.
Kara kayıp ama şu an.
Baba kareye iki kere tıklıyorsun. Bak böyle tıklıyorsun. Bak zaten gelmiş kara senin yanına.
Hani?
Bak burada işte. Ay, niye gelmiyor? O zaman petten alacaksın karayı. Bunu çözemedik.
Bak unequip deyip tekrar equip diyoruz. Geldi yanımıza.
Ko.
İyi, ben bunu bir banyo yaptırtayım falan. Para toplayayım da bir tane kendime şey alayım.
Aa, o da mı vardı?
Ek.
Ben onu hiç görmedim ha.
Egg alayım. Ocean Egg alayım. Ocean Egg 750 dolar mı?
Bilmiyorum, gidip bakarız biraz sonra, bilmiyorum.
Asya sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Işıklar az önce gitti geldi böyle.
Sen bize şaka yapıyorsundur <laughs> kesin.
Gerçekten söylüyorum.
Bize gitmedi.
Bizde gitti geldi işte.
Hı, tamam.
Bizim evlerimiz biraz yakın ama demek ki bizim burada yok bir şey.
Sigorta
Hı.
Asya'cığım, petimi yemek yedirmem lazım. Nerede yedirebilirim senin evinde?
Gel takip et beni.
Senin...
Aşağıda onun bir yeri var.
Tamam, gidelim oraya da şu petimi banyo yaptıracağım daha.
Aa, şu merdiven üstünde bir yerim vardı Asya. Senin orayı kapattın mı?
Evet, orayı yok ettim. Çok para lazım.
E, ne bu?
Bekle bakayım. Uyuması gerekiyor mu?
Bakayım. Evet.
Yalnız Asya bu kapıyı buraya koymuşsun, güzel olmamış.
Uyut orada. Üstüne tıkla.
Bir tane daha koy.
Uyuması gerekmiyormuş baba.
Yok, gerekiyor bak, sleepy diyor yukarıda.
He, tamam, şimdi geldi.
Ana ne tatlı uyuyor bu.
O kara işte. Kara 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 kara.
Evet, bütün petlerimi verdim.
Yerim ben bunu.
Bir onu vermek istemiyorum kimseye.
Evet. Cana verecektik onu da arkadaşlar.
Bu çok tatlı. Gerçekten çok tatlı.
Siyah. Gel burada yemek yedirebilirsin. Su içirebilirsin. Babacığım orada duş almaz. Duş yukarıda.
Burada ne var?
Peki bir şey soracağım.
Çok oraya ben işte pet yetiştirme yeri yapacağım.
Benim anlamadığım bir yer var bu güncellemede.
Ne?
Peki
Evet, takipçilerimizden sorular gelmeye başladı. Çok heyecanlıyız arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, mükemmel bir şey bu.
hani çantayı açınca çantada şeyleri mesela food'u, storage'ı, petwear'ı, petlerin nesini sığdıramamışlar. İki sayfa yapmışlar, onu anlamadım. Aslında sığardı biraz. Küçültseler.
Oo, güncellemeye bir eleştiri geliyor.
Eleştiri. <laughs>
Asya'cığım, banyo nerede?
Banyo yukarıda.
Banyo şurada değil.
Kızım şunları yan yana koysana ya. Biri bir yerde, biri bir yerde.
Baba orada değil banyo. Gel buraya. Havuza gel. Havuzda banyo.
Banyo yukarıdaydı.
Yok, yukarıda banyo yok.
Nerede?
Havuz bak gel.
Senin evinde banyo yok mu?
Burada işte banyo.
Sen işini nerede yapıyorsun?
Çok lüks bir banyomuz var bizim.
Nerede?
Aa, burada var.
Üst katta mısın sen?
Sen geldim, sen burada böyle boş boş koşturuyor gibi görüyorum seni.
Burada.
Tuvalet şu an dolu, ben yapıyorum.
Ay burada değil işte.
Ya burada değil, onu diyorum işte.
Aa. Üstte üstte, bunun üstünde.
E tamam, ben oraya gidiyordum, gel buraya dedin.
Buradayım bak.
Bekle bakayım, ben bir resept atayım.
Cam, cam banyoda çişimi yapıyorum.
Ya inanamıyorum Beril ya. Nasıl böyle bir şey söylersin ya?
Küçük espriler, küçük espriler. <laughs> Takipçilerden küçük espriler.
<laughs>
Ben duşun içine oturdum.
Ya Asya ya.
Çünkü duşun içine oturulur. Çok normal bir şey.
Aslı bir gelsene, duşun içine oturdum ama.
Gel buraya <laughs> duşun içine.
Asya karayı da buraya getiremiyorum. Senin bu evin var ya çok karışık olmuş ya. Bak karayı seçiyorum. İyice iki diyorum. Gelmiyor. Neyse artık tamam. Ben onu sonra şey yaparım. İyi hadi kapat bakalım programı.
Arkadaşlar bu arada 3 gün sonraki 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Şu an 23 Nisan'da istiyorsanız 23 Nisan kutlu olsun. Yarın 23 Nisan'da 23 Nisan'ınız hep kutlu olsun arkadaşlar.
Yarın değil ya.
Ya biliyorum yarın değil.
Yarın.
23 Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Beğenin.